Merhabalar dostlar. 30 Eylül 2024 arkadaşlar. Taban ve tavanda olan hisselerle tabanda ve tavanda bekleyen adetlerin ve bunun son 7 günlük işlem hacminin ortalamasına bakalım. Şimdiden son 7 günlük işlem hacmi ortalaması arkadaşlar. Baktığımız zaman bu tavandaki tabandaki adetlerin anlamlı olmasını sağlayan bir uygulama aslında. Şimdi şöyle taban olan hisseler Durdo, SRVGY, İSVAŞ, İHH ve PHOL arkadaşlar taban olan hisseler olarak karşımızda. Baktığımız zaman 455 bin Durdo'da, 56 bin SRVGY'de, İSVAŞ'ta 1 milyon, İHH'da 245 bin, PHOL'da arkadaşlar 18 milyon bekleyen adet var. Son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman yarın taban olma olasılığı veya eksi, çok kötü eksi kapatma olasılığı daha fazla İSVAŞ'ta gözüküyor arkadaşlar. Arkasından da Durdo, SRVG, İH ve PHOL'da arkadaşlar her ne kadar eksi olma ihtimali olsa da hani çok da ciddi bir eksi olacak gibi gözükmüyor şu aşamada. Peki tavana olan hisselere baktığımız zaman TUCLK arkadaşlar, Kristal, bunlara baktığımız zaman neler gözüküyor? Bir defa arkadaşlar TUCLK'de 3 milyon adet var gözüküyor tavanda. Arkasından Nibaş'ta 725 bin adet var gözüküyor. Onun arkasına baktığımız zaman arkadaşlar Anel Elektrik'te 64 bin lot bekliyor. Arkasından baktığımız zaman da Gerel'de o 327 bin lot gözüküyor arkadaşlar. Onun arkasından baktığımız zaman da Tera'da 3 milyon 500 bin lot adet gözüküyor. Ve onun arkasından baktığımızda Erohal'da 45.740 adet var gözüküyor. Ve bunun dışında arkadaşlar baktığımızda Kristal'de 17 milyon lot gözüküyor arkadaşlar. Tavandaki adet ki burada Kristal, Tera ve Nib arkadaşlar, Kristal ve Tera biraz fazlasıyla dikkat çekiyor. Yani %286 son 7 günlük işlem hacmi arkadaşlar 6 milyon lotken sadece bugün %286 17 milyon, yaklaşık 3 katına yakın arkadaşlar tavanda bekleyen not var. Bu da ciddi anlamda yarın tekrar tavan olma olasılığını veya en azından iyi bir artıyla kapatma olasılığını arttırıyor. Arkasından Tera'da da benzer durum şu aşamada söz konusu gözüküyor. Bir Rohol yarın arkadaşlar büyük ihtimalle tam tavan açmayacak gibi gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman da Gerel'de de ve arkadaşlar Anel Elektrik'te de benzer durum söz konusu gözüküyor. Tavan olma ihtimalleri biraz zayıf gibi. Hayırlısı olsun diyelim. 30 Eylül kapanışına göre arkadaşlar rakamlar bunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.